Valla camiler kapalı, biz perişan olduk abi. Yani bu çimlerin üstünde namaz kılıyoruz ama kıbleyi de belki doğru bulamıyoruz ama gene de <laughs> kılıyoruz yani. Allah kabul eder inşallah. Yok, hayatımızda hiç böyle, ben 40-45 yaşından böyle bir şey görmedim. Dedelerimiz de görmemiş böyle bir şey. Yani camiler kapansın. Yani camiler kapanması kimse görmemiş yani. Ben bile inşallah en yakın zamanda açılır. Biz önce camiler açılsın biz dedik yani camiler mesela mesafeli olsa biraz daha güzel olur yani. Yani teravihler var, namaz yani oruçta hele Ramazan'da camiler kapandı mı hiç olmaz yani, imkan.
Şöyle düşünüyorum. Halkın sağlığı düşünüyorlar ama cuma günü olsam biraz serbest ederdim. Tamamıyla halk camide İslam'da kopalmasın. Yani ben isterim bir dakikasında açılsın. Çünkü biz İslam devletiyiz. Dinimize inanıyoruz, imanımıza inanıyoruz, Allah'a inanıyoruz, Kur'an-ı Kerim'e inanıyoruz. Her şeye inanıyoruz. İnşallah bu musibet başımızda kısa bir zamanda en yakında tüm dünya halkına, tüm Türkiye'de dünya halkına başına def olsun inşallah, yardım etsin.
Bu musibet insanlar üstünden kalksın. İnsanlar kardeş gibi birbirine sevsinler. Birbirine sevgi versinler. Acı vermesinler.
Valla camilerin bir an evvel açılması ve bu virüsün bir an önce Türk milletinin üzerinden kalkması. Bütün amacımız budur. İnşallah Rabbim İslam ülkelerine de bu belayı, bu şeyi daf eder inşallah. Tabii ki camileri özledik. Şöyle ki camileri özledik. Bu devletin bir şeyi olarak değil de hastalıktan dolayı biz camilere ulaşamıyoruz. Yoksa devletimiz de bir an evvel o camilerin açılmasından yanadır tabii ki. Rabbim inşallah o camileri bir an evvel açtıra da biz de o huzura kavuşarız inşallah. Bu seneki Ramazan biraz daha sönük geçiyor. Sebep de şudur efendim, işte camilere bir an evvel gitmeme işimiz. Teravihleri evimizde zor bela, zor şartlarda yani o teravihlerde kıldığımız. Fakat camiler açık olduğu zaman o biraz daha huzur buluyoruz. Bir an evvel de tabii ki yani camilerin açılması da bizim en büyük dileğimiz efendim.
Erê cami kapanmış biyem ba deral nimêz.
Carna orga dî.
Na wele be carna nedî el vir dî. Erê la em hez dikim bebe la. Erê la Xwedê Xwedê ya Rabbi. Camî bibe em here ji xwe pê xoca nimê kin.